Şu an Glasgow'un ana caddesi Buchanan Caddesi üzerindeyiz.
Favorim. Yani burada aklınıza gelebilecek her türlü dünya markası var. Londra'dan sonra İngiltere'nin alışverişte en büyük ikinci şehri zaten Glasgow burası. Bu caddede alışveriş mağazalarıyla ünlü olan cadde. Bugün pazar olduğu için biraz kalabalık. Normalde hafta içi bu kadar kalabalık olmuyor. Birazcık da mevsim normallerinden ılık bir gün. Bayağı güneşliydi sabahtan. Biz de bir yürüyüş yapalım dedik. Mimarisiyle çok ünlü oldu. Mimarisinin çok güzel olduğunu söylüyorlardı bütün videolarda ve videoları seyrederken o kadar da değil yani abartıyorlar falan diye düşündüm. Ama bu şehre gelip yani canlı canlı o binaların cephe algısı çok daha farklı çünkü çok fazla detay var. İnanılmaz güzel, inanılmaz yani her köşeden her saniye fotoğraf alabilirsiniz. Heykellerle dolu, değişik bezemelerle.